...bundan böyle, bu daha tatlıdır. <laughs> Şimdi bizim evdeyiz. Bu babamın evidir. Ben için ayrı odadır. Bunu mühakkakiyen bayağı size anlattım. Bir neçe kadar bundan evvel yakin ki bizim o teze evde olduk gördük. Bir daha siz gelenler sağ olsun orada oturup bu cür meclisi açacağım. İnşallah. Ben bir daha size hoş geldin diyeceğim. Yine bizim oradaki kovum akrabalara da hamısını işte tanıyanlara, tanımayanlara, hansı ki vardı, köyde vardı, sonra Mersin'de, bütün bizim akrabalara, o saymakla bitmez. Siz bana göre söylediniz. Bizi tiyatta buradan torpa veren arasında bu boyda bir şey, o kadar akraba var. <laughs> Koy, daha çok olsun, evi yoktu. Biz hem işe onları gözlüyoruz, hem işe siz gelesiniz, hem işe bizim evde böyle yakışır, hmm. Siz sizi kimi konaklar gelsin, misafirler. Yani biz de üreği şad sizi karşılayalım. Amin. Tamam. Şirinəmsən yemirsən, şirinəmsən içirsən. Şirinəmi nə qədər yeyir içər də? 70 yaşlı kişi. Cəhətdən elə vur, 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 vur. Allah belə çox görür məşəhə. Hə, dinlə. De de sen de gelip çobana belgi mi açtın? Sen bilsen ki bu çobandı. Eğer yo. bilmiyorsansa bu çobandı. Yo, o burada değil yani ki, hamısını belgi. Yo, de, ya, belgi. Şimdi yalnız, Ben bir şey söyleyeyim. Şöyle. Toplumda adamın yani çoban olduğunu da bilsen, bir yerde karşılaştın. Adını bilmiyor erkeğe herhangi bir umumi yerde rastlaştı. Evet. Yani adını da bilmiyorum. Evet, beyefendi. Ama çoban olduğunu biliyorum. Evet. Ona diyeceğin başka bir şey yok. Neden ki yani? Beyefendi bir dakika de. Aa, yani başka şey yani. bir şey yok. Başka e, evet. denecek aydındır ki hemen savaştan ileri gelir. Bizim bu Vietnam Aynı komşularımız. Konserve edilir. Kuşta siz hazır mısınız mı ona? Yok. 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 yaparlar biz pek birazdan. <laughs> ona ne diyorsunuz? Çay atıyoruz. Mürabbe.